İyi akşamlar sevgili yengeç burçları. Bugün de sizinle beraberiz. Önümüzdeki günlerde bakalım sizleri neler bekliyor diyoruz ve başlıyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Arkadaşlar hala bu üzerinizden çok kişinin üzerinden bu tedirginliği ve korkuları atamamış olduğunu görüyorum. Önümüzdeki günlerde hani böyle bu yaşanılan dünyanın üzerindeki bu afetten, bu üzerimizdeki imtihandan kaynaklanıyor büyük bir ihtimalle. Ve bir anda her şey yarım kaldı, hayat neredeyse durdu gibi. Büyük bir ihtimalle bu kaygılarınız ve korkularınız bundan kaynaklanıyor. Hep kaybetme korkusu yaşayan kişiler var. Artı işiyle alakalı korkuları, endişeleri olan kişiler var. Parasal anlamda endişesi olanlar var. İnşallah böyle yakın zaman içerisinde inşallah artık hayat normale yavaş yavaş dönüyor. Rabbim tez zamanda bu üzerimizdeki imtihandan kurtarsın, kurtaracak da inşallah. Hep böyle kalmayacak. Bir şeyler normale dönecek Rabbimin izniyle diyorum. Ve yakın zaman içerisinde bu üzerinizdeki korkuları zaten bir şeyler açılmaya başlıyor. Ve endişeleri atın lütfen arkadaşlar. Böyle daha çok hani sevdiklerinizle zaman geçirmeye çalışın. Böyle bir anda da zaten işlerinize yoğunlaştığınız için zamanla aşacaksınız inşallah diyorum. Ve bazılarının böyle çok dağındır görmediği insanlarla inşallah kavuşma anını görüyorum. Bakın yol düşünen kişilerin birdenbire yollarının açıldığı, hatta birileri böyle sevdikleriyle birlikte yola gitme, hadi aşk anlamında da sevgiyle, sevdikleriyle günü birlikte olsa böyle o düşündüğünüz yolların artık açıldığını görüyorum. O yüzden diyorum ki hani hep böyle korkuyla, endişeyle de yaşanmaz. O yüzden bayağı bir enerjiniz çökmüş görüyorum. İnşallah yakın zaman içerisinde aşacaksınız bütün bu sıkıntıları. Şu da şöyle kocaman bir ayağa da benziyor. Bakın şöyle bir ayak. Sanki önümüzdeki günlerde ve haftaların içerisinde dediğim gibi baya baya koşturmaca yaşayacaksınız. İşsel anlamda. Hatta çok kişinin kapanan kapılarının artık açıldığını görüyorum. Ve birdenbire başka yerlerden de gelen teklifler var. Onu da söyleyeyim. Gelen o teklifleri de değerlendirdikçe inşallah böyle hani o üzerinizdeki endişelerden, korkulardan kurtulacaksınız. Ve bazıları sanki o kısmet benim der gibi bazı şeylere adım attığını görüyorum. İşiyle, geleceğiyle alakalı. Hatta bakın gördüğünüz gibi yeni ay size çok çok iyi gelecek. Dolunay çıkmış burada. Bu dolunayla birlikte, dolunayın gelişiyle birlikte önümüzdeki günlerde inşallah daha da ferah çıktığınızı görüyorum. Yani bu kaygılar tamamen ortadan, korkular ve kaygılar ortadan kalkacak.
Kavuşmalar olacak, yollar olacak. Kapanan bütün kapılarınız açılacak. Şurada bir azı diş çıkmış. Azı diş yerinden çıkmış bir diş. Azı diş sıkıntı demektir. Ama yerindeyse sıkıntı. Ağrıyan diş yerindeyse eğer ki azı diş sıkıntı demektir. Ama bu yerinden oynamış. Bakın kökleri de görünüyor. Yerinden oynamış çıkmış diş sıkıntıdan kurtulmak anlamına gelir. Ve yavaş yavaş bütün sıkıntılarınızdan arınacaksınız. Ve yavaş yavaş yeniden böyle hayata sarılıp yeni yeni hayaller kuran kişiler görüyorum. Bu sıkıntılardan kurtulduktan sonra bir şeyler böyle daha çok gelişmeye, yeni tekliflerle ya da işinizde böyle yoğunlaşmaya başladıkça yeni hayaller de kuracağınızı görüyorum. Bazılarının bayraklı, bakın bayrak, biri elinde bayrak tutuyor. Şöyle bayrak, kendi işini kurmak gibi hayali olan kişilerin inşallah bu yaz aylarında hayallerine, hedeflerine ulaşacaklarını görüyorum. Yine söylüyorum, yağmur gibi de bazılarının üzerine, ya büyük bir ihtimalle bunlar dua eden kişiler, dua yağdığını görüyorum. Edilen dualar inşallah karşılıksız kalmayacak. Rabbim çok yakın bir zaman içerisinde isteklerinizi teker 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 inşallah elinize verecek diyorum. Ve ferah çıkacaksınız. Parasal anlamda da tamam, parasal anlamda da evet işleriniz açılmaya başladıkça konum olarak böyle bazılarının önümüzdeki ayın sonlarına doğru falan yükselmek gibi, hatta terfi gibi, hatta böyle atama beklentisi olanların da böyle kapılarının açıldığını görüyorum. Parasal anlamda biraz daha hani böyle harcamalarınıza dikkat ederseniz önümüzdeki ayların içerisinde inşallah bugünlerin şeyini çıkartırsınız, acısını çıkartırsınız. Harcamalarınızı ilerleyen saatlerde bir ay sonra ya da 2 ay sonraki dönemde inşallah neyse o hayalleriniz daha iyi gerçekleştirebilirsiniz diyorum. Şurada koşar adımlarla birilerinin bir yerlere gittiğini görüyorum. Yine diyorum kavuşmalar, çoktandır görmediğiniz yakınlarınız ve sevdiklerinizle birlikte de kavuşmalarınızın olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani öyle çok ciddi problemler yok aslında da sizin kafanızdaki kaygılar büyük bir ihtimalle. Onları da yakın zaman içerisinde aşacaksınız diyorum. Bakın oradaki ayak gördüğünüz gibi bir kuşa dönüştü. Kuş, beklenilen haberlerin geldiğini görüyorum. Şurada sıkıntılı bir bayanın sevinç gözyaşına boğulduğunu, yani her neyse sıkıntısı bir vakti kalmış. Belki bir hafta en geç, bir haftalık süreç içerisinde o sıkıntısını atıyor ve sevinç gözyaşı akıtıyor inşallah Allah'ın da izniyle. Şurada bir bayanın Kafasında soru işaretleri olan bir bayan. Yalnız böyle iki kişi arasında kalmış ama sanki geçmişiyle de kurcalanan bir kafa. Böyle şöyle, evet, yeni çıkan biri ve geçmişindeki insanla yarım kalan şeyler büyük bir ihtimalle kafasına takılmış ve kafasında soru işaretleri olduğunu görüyorum. Yakın zaman içerisinde bu 6. ayın içerisinde bütün bu soru işaretleri ortadan kalkacak ve ona göre de inşallah yolunu çizecek diyorum. Artık her neyse olay. Yine şurada birileri birilerinin önünde eğilmiş. Yani beklediğiniz kişilerin, daha doğrusu bir adam bir bayanı bekliyor. Sevgiyle alakalı kırgınlık yaşamışlar. Hatta birileri girmiş araya büyük bir ihtimalle. Nedense bayan boynunu eğerek sanki böyle bir suçluluk duygusu gibi ya da artık neyse bu olay, bayan kendini affettirmeye çalışıyor ki ve iki vakite kadar, iki gün değilse en geç 2 haftaya kadar da böyle aralarındaki sorun <clears throat> tamamen ortadan kalkacak diyorum ve barışma. Şurada iki kişi sanki böyle iki kişi ortaklaşa bir şeylere karar vermişler ama arada bir sorun var sanki. O sorun her neyse parayla alakalı bir sorun olabilir. Ya da birileri kafa karıştırıyor da olabilir. O sorun ortadan kalkıyor ve bakın ikisi de ellerinde meşale tutuyor. Yani demek ki ortaklaşa yapmak istedikleri şey neyse ama önlerine dikilen sorun neyse birlikte aşacaklar o sorunu ve ondan sonraki dönemde işlerine yollarına devam edecekler. Kapı açılıyor. İş kurmak hayali olanların da önümüzdeki haftaların içerisinde yavaş yavaş artık bir anda böyle kapılarının açıldığını ya da iş kuracaklar falan gibi. Ayın 25'i çıkmış. Bu Haziran'ın 25'i. Göz aydını kime ise artık böyle bayrak sallanıyor. Devlet bağlantılı kapılardan mahkemelik olay olabilir. Devlet kapısında iştir, eğitimle alakalıdır. Her ne gibi devlet kapısından beklentileriniz var ise Haziran'ın sonlarına doğru 25'inde ve 25'inden sonraki dönemde artık onlar da güzel sonuçlar getirecek size diyorum. Bakalım. Parasal anlamda bazılarının da böyle daha önceden işsel iş yapıp da alamadığı paralar da artık yavaş yavaş paralar akmaya başlayacak diyorum. Yine bazılarının böyle hani ekonomiyle alakalı korkularının olduğunu görüyorum ama inşallah aşılacak. Bütün bu sorunlar 6. ayın ilk haftalarında zaten bir yoğunluk, bir koşuşturmacayla işlerinizin yoluna girdiğini ve sonlarına hatta Haziran Temmuz'un ilk haftalarında da o parasal korkularınızdan da tamamen aşmış kurtulmuş olacaksınız diyorum. 2 aylık süreç içerisinde de bazılarının böyle ani evlilik kararı aldıklarını görüyorum.
Yani artık yaşadığınız sıkıntılar yavaş yavaş bitiyor büyük bir ihtimalle. Hukuksal sorunları olanlar, mahkemelik davası olanlar, bazılarının böyle sanki bir uzama, biraz daha böyle arkasında para olanlar ama hani mahkemelik davası vardır ama para bekliyordur o mahkemenin kazanınca, ama biraz böyle uzayabilir o mahkemelik davalarınız. Ha sonunda evet para gelecek belki ama ne olur bir sene sonra olur ya da 6 ay sonra 7 ay sonra gibi. Hemen kazanacaksınız diyemiyorum. Ama öbür türlü diğer böyle iftira gibi ya da durduk yere çıkan kargaşaların arkasındaki o hatta sizi bayağı üzüp yıpratan adli davaların temize çıkacağını görüyorum bu 6. ayın içerisinde. Evet, şu son giden günlerde, haftaların içerisinde sizi hayal kırıklığına uğratan kişiler tekrardan böyle bir kavga gibi, kargaşa gibi, hani ya da bir sorgulama gibi ya da bir yüzleşip hesaplaşmak gibi olaylarınız olacak. Ya kestirip atacaksınız bu sevgiyle alakalı bu sorunlarınızı, hani tamamen kurtulacaksınız ya da yolunuza bazılarının da yoluna hani çözecekler, bu yüzleşmeyle çözülecek sorunlar ve muratlarına erip evlilik kararları alacak kişiler de görüyorum. Ama bazılarının böyle bitiriyor tamamen, hani ciddi anlamda hayal kırıklığına uğrayan kişiler tamamen bitirip kesip atıp yeni başlangıçlara, yeni mutluluklara adım atacaklar ve hatta belki öylesi sizin için daha hayırlı olacak. Çünkü gerçekten büyük yıkımlar yaşanmış olaylar var aşkta, sevgide. Yeni kişilerle birlikte mucizevi mutluluklarla karşılaşacaksınız. Hatta belki bazılarının da hani kafasında var olan, yeni yeni var olan kişilerle büyük mutluluklara adım atabilirsiniz diyorum. Ama yine de tercih sizin diyorum. Ama benim gördüğüm bazıları tamamen bitirip yeni adımlar atacaklar diyorum. Hakkınızda hayırlı olanını nasip etsin kurban olduğum Allah. Şöyle ki Rabbim iyilerle karşılaştırsın herkesi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, kendimizi. Rabbim kötüleri bize musallat etmesin. Kötülerden uzak tutsun. Kötüleri bizden uzak tutsun. Onları da kalplerinin içindeki o kötülükle yok etsin diyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin.
Kurban olduğum Allah ne muradınız var ise tez zamanda nasip etsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Fala inanmayalım, falsız kalmayalım. Gördüğümüz şekillerle birlikte, biraz da hislerimizle birlikte burada bir şeyler söylüyoruz. Yoksa amacımız asla, haşa haşa, biz kimiz ki ne? Gaybı Rabbimden başka hiç kimse bilemez. Rabbim iyilik, güzellik, mutluluk, huzur, sağlık versin hepimize diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.